Seni yiyip içiren, seni yiyitip büyüten, seni dünyaya getiren annen, annen, annen. Cennetin kapısı, dünyanın tapusu, babanın namusu, annen, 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 annen. Dünyanın kapısı, babanın namusu, insanlığın anası, annen, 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 annen. Dünyaya gözünü açtıran, sana sevgiyi tattıran, seni dünyada yaşatan annen, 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 annen. Bir tohumdan fidana, fidandan ağaca, ağaçtan adama çeviren annen, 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 annen. Güneş gibi doğan, sana hayatı yaşatan, sana sana dünyayı tattıran annen, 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 annen.